Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün papa yapacağım. Lazların yaptığı bir şey. Kümenin kurumamış hali, yani asmadan önceki hali.
Evet. Evet, hızlı olalım.
Başlıyoruz.
Önce katıları koyuyoruz ki kaşığımız kirlenmesin.
Doğru. Altı kaşık şeker.
Arkadaşlar bu arada ben patlat sesi patlatmıştım. Patlatmıştım. Şurada patlıyor. Açayım mı?
Hı hı.
İki.
Oo.
Bu da son küçük altıncı kaşık.
Bu da altıncı kaşık.
Altı. Sonra
Altıncı kaşığımızı koyduk. Şimdi beş kaşık un koyuyoruz. Onu alalım. Un da.
beş.
Onu sen koyacaksın İnci.
Ayşe'cim sen sonra fırına biraz bir bak.
La. Ben şimdi şuna bakayım.
Onu kapatabilirsin.
Bir.
Şunu alalım.
Koyuyorum. Hı. Şöyle koyuyorum.
Kapattım.
Ve tamamdır.
Evet. Şimdi
Pekmez.
pekmezimizden koyuyoruz. Koyuyorum.
Üç kaşık.
üç üç kaşık koyacağız. İnce kaşığımız neredeydi?
Buyurun. Burada.
Tabii.
Onun yerine başka bir tane mi katacaktık ya?
Neyse sorun olmaz.
Un falan olmuş. Üç kaşık koyacağımıza göre bir tanesini sen koy.
Bu bir.
Dolu dolu koyalım bence.
Bir, bir tanesini ben koyayım.
Bir. Dolmuyor.
Bir.
Dolmuyor.
<laughs> Bir.
Neyse koyuyorum. Bir.
Üç, üç kaşık yapacağız ya.
İkincisini saymam. İki.
Üç.
Bu da üçüncü. Bir yarım daha fazla koyuyorum. Şu kadarını koydum. Ne, bunu pekmezle beraber balım koyacağım aynı kaşıkla.
Evet.
Şimdi sıra balda.
Ama bal nerede?
Balımız neredeydi?
İki, iki kaşık balımızı koyuyoruz.
İki kaşık. Sonrasında e, balla karıştırdığımız suyu ekleyeceğiz.
Oo, bal bayağı geliyor.
Bir buçuk kaşık koyunca. Çünkü şunu da koyacağız ya.
Bir kaşık.
Sonra karıştıracağız. Yarım al. Bir buçuk kaşık olur. Bir buçuk kaşık oldu. Ben şimdi Balla karıştırdığımız suyu
Bunu görmeyi hep çok.
biz ziyan etmeyelim.
Şimdi bu kaşığı da ziyan etmeyelim.
İçinde yıkayalım ince.
Peki.
Buradan bakınca hemen her şeyini arındırıyor. Karıştır.
Karıştır, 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 Allah karıştır. Karıştır, karıştır.
Tamam.
Tamamdır.
Ben şimdi dökebilirim.
Birazdan karıştırsaydık değil mi?
Ben dökelim. Bunu şimdi çırpacağız ve kısık ateşte pişireceğiz.
Ve
En koy, hepsini döküyoruz.
hepsini döküyorum.
Ben şimdi çırpmaya başlıyorum.
Çırp, çırp, çırp Allah çırp. Çırp Allah çırp. Yalnız benim elim battı. Şöyle oldu.
Pekmez bol oldu elim.
Pekmez değil de bal değil.
Aa, topaklaşmaya başladı bende.
Gibi.
Artık sanmıyorum. Babam arkada ceviz kırıyor şu anda.
Evet ve ee,
Bu cevizsiz olmazsa olmaz.
ayrıca biz de
Normalde kümeye dizmemiz gerek. Yani ipe dizmemiz gerek.
ama ama biz öyle yapmayacağız.
Öyle kuruyor.
Zaten e, başta da demiştik. Bu e, papa kısmı. Yani küme küme kısmı değil.
Kümenin kurumamış hali. Asmadan önceki kurumamış hali.
Ateşte ısıtarak
Pişireceğiz. Kısınca.
olmadı.
Bazen böyle sorunlar çıkıyor. Kısınca. Kısın. Evet. Karıştırmaya başladım ben.
Ve ben de
İyice de karıştırıyor. Kolum yoruldu.
<laughs> yorulmuştu. Beni şimdiden kolum koptu ya.
Yavaş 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 görüyorsunuz topaklanmaya başladı galiba. Topaklanmaya başladı. Galiba derken yanlış demişim. İyicene karıştırıyorum ben. Bu arada hafif sert olmaya başlamış. Ben karıştırırken biraz zorlanıyorum. Ama diğer güzel bir papa için. Ben ilk papa yapıp yediğimde çok mutlu oldum. Çok güzel bir tadı vardı.
Kaynak yapıyorsun. H T.
Anneannem çok severdi. Zaten. Arkadaşlar papamız oldu. Şimdi tabaklara koyacağız. Arkadaşlar böyle bol bol alıyoruz. Tabağı şöyle koyuyorum ben. Tamam. Şimdi papaları görüyorsunuz. Burada cevizimiz var. Cevizimizi papalarımıza ekleyip süsleyeceğiz. Ben cevizleri parçaya bölmeyi tercih ediyorum. Şöyle yapıyorum ben. Zaten çok kolay oluyor. Ben böyle büyük parçalı seviyorum. Şimdi içindekiler çok sağlıklı. Ceviz de katıyoruz zaten. İçinde pekmez var. Az şeker var. Bal var. Su zaten olmazsa olmaz diyeyim. Neyse ben kendiminkini ekliyorum. Ben şöyle. Sonra ben çatalla bunları içine gömüp yiyorum. Şöyle güzel olanları seçiyorum ki güzel parçalansınlar. Ben önce dayanamayacağım, <laughs> şunları yiyeceğim ya. Beyaz olanları çok severim ya. Ben şimdi çatal alayım da şunları gömeyim bari. Ben hemen çatalımı aldım. Şöyle gömüyorum ben bunu. Böyle yapınca küme gibi hissediyorum. Çok güzel oluyor. Neyse ben şimdi diğerlerini yapalım.
Sonuncusunda ben süsleyeyim.
Tamam. Al cevizleri oradan. Parçala üstüne at. Tamam mı? Parçala cevizleri üstüne at. Güzel olur. Ben de dayanamayacağım, şu papayı artık yiyorum ben. Hmm, efsane.
Neyse.
Papa efsane olmuş.
Görüşürüz. Şunları süsleyelim.
Görüşürüz.